Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Şuradan hemen sizi bekletmeden başlayacağım arkadaşlar. Tamam, hemen başlıyorum. Hadi hadi. Alak şöyle ya. Oh. Bir dakika. Let's go. Hadi bakalım. Takımı kapatak da biz duymasınlar. Oo, oo, güzel güzel güzel. Allah belanı lan. Tamam tamam bekle. Aa yeter lan. Mermi boş harcatma bana. Gel gel. Şu bir kaç be, kaç be. Kaç be oradan. Hadi hadi hadi. Tamam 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 anladım anladım derdinizi.
Killing spree for the blue team. The blue team is
Tamam.
Nice shot.
Tamam. Oğlum lan kill bırakın. Aa. Tek arkadaki. Aa, bizi iki kişi bıraktılar lan takımda. Neyse iki kişi de almaya çalışacağız artık bu maçı. Hadi. Dikkat et oğlum. Ah be.
Hadi be. Lan. Nasıl çıktı o ne? Oğlum dört versus iki lan. dört versus iki. Hadi bakalım. Aa, canı bir bir canı bir. Bak gördün mü, canı bir. Tamam, güzel. Ya ben niye işaret ettim ya? Ben de ben de ben de. Bekle, ne dersin? Ne dersin? Allah belanı. Çok güzel. Avuk verdi. Olur olur avuktan. Lan. Çok güzel. Tamam tamam, bekle bekle bekle. Seri seri verdi.
The blue team is
Aa, oradakini nereden aldın ya? Lan oradakini nereden aldın? Çabuk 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 çabuk. Hadi oğlum. dört versus iki. Tamam, bu da çok sekiyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum adam hile mi lan? Vallahi Allah'ıma da adam hile la. Oğlum görmedin mi az evvel nasıl kaydı? Aman kaydıydım, kaçtı. Sanki sp ne Sprite ya. Hadi oğlum. Allah! Arkadan geldi ya.
Bak bana, bak bana. Bir poz fotoğrafını çekeceğim. Çok bir şey değil. Hadi lan. Al bakalım şunu. Bana öyle bakmayacaktın. Buradan gelecek. Denemedi bu sefer. Bu sefer. Bir sefer. Bu sefer buradan denemedi. Ben niye öyle dedim? Dedim adamlar geldi. Yapma yapma. Tam şarjör değiştiriyorken ya. Hadi lan. Aa. Ne oldu lan orada? Çok güzel. Aa. Yapma be. Hadi oğlum, hadi lan. Ah. Yakın silah verdi ya. O neydi lan? O neydi lan? Allah belanı vermeden. Kafama da vurmadı. Çaktırmadan ben şöyle iyi atak, güzel atak, çok güzel. Lan bekle.
Al arkadan, al arkadan onu al. Geldim. Nereye geldin, hayırdır? İnşallah lafının üstüne ölmem. Aa, ne oldu lan orada? Ne oldu? Ya verme şu aşağıda. Do doğdurma beni ya. Doğdurma beni şu aşağıda ya. Hadi bakalım el. O neydi lan? Vurma vurma vurma. Aa! Ölecek de ölecek. Ölecek ölecek. Hocam beni niye aşağıda doğduruyorsun ya? Hadi oğlum vur şu tavayı. Oh be, son anda vurdu ya. Son anda vurdu ya. İyi iyi. Şuradan hemen devam et diyelim. Bir anda alamayacağız diye korktum. Tam on sekiz saniye kalmış, adam hala bir herhalde fırlattı aldı. Bence. Kim açmış? Tamam işte. Başla. Sizin, sizin için iki el atıyorum arkadaşlar. Oy. Hadi be. Hadi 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 hadi. Alacağız bu maçı, alacağız. Heh, başladı ya. Bu sefer Vektör. Diğer elde şey vermişti. Thompson herhalde, ondan sonra Vektör.
Team has scored for the first time.
What? Bir tane what? Allah belanı versin. Farelerinden gelme. Aa, canı bir, canı bir, canı bir. Bak can doldurmaya kaçıyor, görüyor musunuz? Ben almam mı kuzum seni? Bak yine kafasından yedi, ölmedi ya. Ah ya. Hadi ikiye iki, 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 iki. Lan şarjör. Bittiniz oğlum siz.
Killing spree.
Bak geldi arkadan sıktı, alacaktım tam. Hadi. Nerede lan bunlar? Oo. Kendi şeylerini kendileri kendiler kendileri akarıyor.
Killing spree for the blue team.
Kendi bölgelerine kendileri. Ya aç şunu, aç işte şunu aç ya. Aç, niye açamıyorsun? Zor değil. Aa yeter ha, yeter ha. Kaç defadır adam ayakta ölmedi diye bakıyorum. Ama yeter artık, benim de hakkım var, almam gerekti. Yemin billah aradan çıktı. Arkadaşlar gördünüz mü? Daha korumam vardı, adam beni aldı. Adamlar hile. Vallahi adamlar hile. Tek hile diyorum. Bana hile de başka bir şey deme. Oğlum adam gibi adam oyununuzu oynayın. Bu benim burada olduğumu bilmiyor. Yeter, senin vaktin geldi. Seninki dolu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Apaçık hile. Apaçık hile, ap ap. La şurada şöyle duruyor. Adam bana sıkıyor la. Tövbe estağfurullah tövbe. Sen nereden sıkıyorsun oğlum ya? Canı bir. Sen almazsan. Ya ben aşağıda doğdurtma ya. Hep şu duvara hileleri sevmiyorum hiç. Hadi lan, ha, doluyor. Bak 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 gene duvar arkası atıyor bak.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Aa! Oğlum adam nasıl hile lan? Anca üç kişi birden öldürebiliyoruz. Ama ya almayın ya, benim kilimi çalmayın ya. Bu sefer nereden geldi? Oğlum hadi gelsene ya. Burada bekleyeyim seni. Hadi lan.
Killing spree for the red team. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya neden bana? Baksana tekli sıkıyor benimki. Adamlar bitirdi. Neyin kafasını yaşık? Oğlum ölmeyin lan. Gerçi ölürsünüz, çürüksünüz. Baksana tekleme sıkıyor. La la la. Gel bana, çok güzel. Ha, şimdi ayvayı yedik. Ölmeyin.
Killing spree for the blue team.
Be. Oh.
Yapma ya. Yapma ya. İşte bu olmadı. Şuradan envantere gir. Aman ne envanteri ya. Göreve gir. Oo, şunların hepsini al. Bir dakika, burada burada. Şundan bir birleştirelim. Hemen şuradan açıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkıyor. Bakmayacağım. Bir dakika. Hadi bakalım, bakmıyorum. Ne geldi? Açtım. Ya güzel bir şey verse. Şuradan klana gir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Belki beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Ha bu arada bir şey söylüyorum. Yarınki video saat yedi altı gibi sekiz gibi gelebilir. Hadi görüşürüz.